Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bandicam cracklemeyi göstereceğim size. Size açıklamada verdiğim link, linki kopyalayıp Google Chrome'a yapıştıralım. C T R L C kopyalayıp C T R L V yapıştırıyoruz. Evet. İki tane dosya vereceğim. Bunu beş, beş saniye bekledikten sonra dosyayı indir diyoruz. Bu arkada inerken diğer linki de indirelim. beş saniye bekletiyor. İndir diyoruz. Burada uyarı verecek. Burada dos, tehlikeli dosyayı tut dedikten sonra korumaya devam et. Masa üstüne atalım. Çalıştır diyoruz. Türkçe. Ben burada kurduğum için seçmiyorum. Keymaker'i yönetici olarak çalıştırıyorum. Böyle bir hata verdikten sonra çalıştırma tıklayıp özelliklere tıklayıp burada engellemeyi kaldır var. Burada uygula dedikten sonra tamam deyip tekrardan yönetici olarak çalıştırıyoruz. Burada kafanıza göre herhangi bir şey sallayın. Sonra gmail nokta com yazdıktan sonra enterleyin. Gördüğünüz gibi oldu şu an. Bunu kapatıyoruz. Burada zaten yazı olmadığı için gerekli. Sizde de aynısı olacak.